Abi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk defa video çektiğim Brawl Stars oynuyorum. Şimdi bugün Brawl Stars'taki her yerimi e, söyleyeceğim size. Arkadaşlar, savaşçılarda tam on üç tane savaş karakterim var. El Primo benim, Nita benim. Hepsinin de sırayla kostümlerini göstereyim. El Primo'nun kostümleri normal şu kostümü var. Bir de mor kostümü var bende El Primo'nun. Nita'nın kaç kostümü var? Ve iki tane kostümü var. Birincisi bu, ikincisi bu. Colt'un kostümü de iki tane var. Birisi normal, birisi yeni aldım birisini efsanevi çıkararak. Burada hiper şarjlı Edgar'ım var. Kostümü yok hiç. Brock, bu kardeşimin karakteri. yedi seviye. Karak- kostümü var. Şu kısa saçlı kostümü, şu uzun saçlı kostümü. Bo, Bo'nun kostümü yok. Sadece bende şu var. Poco. Poco'nun da hiç kostümü yok. Bir saniye. Yanlışlıkla Poco'yu seçtim. Poco'nun da şu hiç kostümü yok. Sadece şu var. Ee, Shelly kardeşimin karakteri. Bu arada Poco benim karakterimdi. Hiç e, Shelly'nin şey yok bizde. Kostümü yok. Sadece bu var. Bull. Bull'un da kostümü yok. Zaten yeni aldık. Kardeşimin karakteri. Dynamike. Benim karakterim kostümü yok. Jessie. Kardeşimin karakteri kostümü yok. Fang. Kardeşimin karakteri kostümü yok. Pardon, Fang benim, Dynamike Mertali'nin. Ee, özür dilerim. Ca- Jackie benim. Pardon, Jackie kardeşimin sıfır kupa, hiç kostümü yok. Böyle işte. Ben de böyle karakterlerimi en üst düzeye doğru çıkarmaya çalışıyorum. İlk başta Bo'yu Brock'la değiştireceğim. Sonra Poco'yla Brock'u değiştireceğim. Sonra Su Fang'ı her yere geçip Mertali'nin karakterlerinin hepsini geçmeyi planlıyorum. Şimdi size bütün oyunları tanıtacağım. Kaç kupam var söyleyeyim. yedi yüz seksen kupam var. Hep bütün karakterlerle sırayla oynayacağım. Benim karakterlerimle. Ben genelde F C Mobile falan filan videoları çekerim. E-futbol çekerim. Başka ne var? Free Fire çekerim. Brawl Stars çekerim. Başka da çekmem. Yani internetsiz bir alanda olduğumu Futbol iki bin yirmi dört çekebilirim videosu. El Primo ile oynuyorum. Canı çok fazla. İki tane El Primo var. Yakın menzilli işte, o kötü sadece.
Arkadaşlar tek hesaplaşma. Bunda abim başaramadığımı e, e, çi- çift hesaplaşma olacak. Onu da abim geçemedi mi üçlü olacak.
Ananız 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 ananız. Adamın kırk dört canı kaldı ya. Çok uzak menzilini de beni yakaladı arkadaşlar yani. Şansıma eksi bir yedim. Evet arkadaşlar, Primo ile oynadık. Şimdi Nita ile oynuyoruz.
Nita!
Bakalım hangi karakter güzelmiş. G. Çekiyorum arkadaşlar. Şöyle Nita. Kaç tane Nita var? Hiç Nita yok. El Primo var. Emz de var. Emz'den korkuyorum. Ben de şu an Emz'i açacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir Brawl Stars'a bir karakterini mi almalıydım yoksa Emz'i mi? Siz karar verin arkadaşlar.
Yani arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şu B var ya hani burada. Like you body. Arkadaşlar aynı anda öldürdük ya. Şansa mı? Evet arkadaşlar, şu an en iyi oynayan Nita. Nerede aklında tut, en iyi oynayan Nita. Şimdi arkadaşlar Colt. Benim en sevdiğim karakter.
Arkadaşlar bir de abimin karakteri veya benim karakterim.
Yok, Colt benim. Brock'u Mert Ali'ye verdim. Colt'u kendime aldım. Arkadaşlar çünkü Colt'u daha çok beğendim. Hem daha güzel vuruyor. Hem de daha şey, daha güzel. Daha çok beğendim yani. Yakışıklı.
En yakışıklı. Türkiye'nin en yakışıklı döneri.
Yani
<laughs>
<laughs> like your body. Come on, come on, like your body. Like. Bı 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 Emz buldum. Emz Emz. Like your body.
Emzir beni.
Like your body. Come on, come on, like your body. Body, like your body. Come on, come on, like. Like your body, like your body. Come on, come on, like.
Ne?
Come on, come on, like your body. Your body. Come on, come on, like your.
Ayrıca ben ona kılıç saplayınca kaçıyor. Ama Lili Lila Lila'ya bak. Bak direkt bana saldırıyor. Ve kaçmıyor da. Öldürüyor. Kaçma lan. Gel lan buraya. Gel lan
Ya tezgah lan bu.
Kanka.
Tezgah lan bu.
Biz şu videoyu yazsana.
Gel lan.
Hadi be. Şu videoyu yazsana.
Arkadaşlar yenildim bir dur.
Temiz gibi gözüküyor ama.
Arkadaşlar en iyi oynayan Colt.
Alala.
sekiz yüz çok güzel. Like your body. Come on. yüz tane bunlardan geldi arkadaşlar.
Bak bana kaçıyor. Ve kaçmıyor da. Balta bile var. Ok da var.
Bekle bir. Daha var.
Lucky pare.
Berta aklında tut şu an. En iyi oynayan Colt.
Ama balerina cappuccino.
Evet arkadaşlar.
Abi
Ha? Yok şimdi Colt oynadım. Şimdi arkadaşlar Edgar'la oynuyorum.
Arcadira.
Edgar.
Tralala tralala. Korkutuyla korkutuyla. Allah küfür ediyor.
Öyle söz söylemeyin ola.
Ama anne ben bilmiyordum ki.
Haşa estağfurullah anam, Allah'a küfür etmek olur mu? Kime ya?
Oha dört tane beş tane Edgar var.
Babaanne onlar Allah'a inanmıyor ki. Şey.
Allah'ım sen sakla beni.
Mert sus. O son kelimeyi söyleme. İstemiyorum söylemeni. Kıt kıt. Ya abi iki Edgar ya.
İki Edgar. İki.
Üç Edgar aynı anda geldi.
Üç Edgar.
Arkadaşlar Edgar, Edgar da kötü. Hiper şarjlı olmasına rağmen Edgar'ı da hiç beğenmedim.
Rar.
Şimdi Brock, Mertal'ın karakteriydi, özür dilerim. Şimdi Bo.
Namaz.
Bo ile oynuyorum arkadaşlar.
Hangisiydi lan?
Hı?
Rar.
Colt.
Arı.
Ha kol.
Arı.
Sen, sen telefon
Arı.
Oğlum bana da desene.
Arı.
E, ben de aklımda tutuyorum.
Üç.
Ne?
Üç.
Mertal'e susar mısın? Evet arkadaşlar. Şimdi Bo ile oynuyorum. Bo ile derken Emz geldi. Emz beni öldürecek, öldürecek.
İsa senin neyin?
Arkadaşlar en kötü oynayan bu.
İsa benim ablam.
Benim ablam.
Benim ablam.
Eksi bir yedim.
Var mı konu
Benim.
Şöyle şöyle yapmasana.
Benim.
Bu çok kötü arkadaşlar. Şimdi Poco.
Ben bilmiyorum.
Onlar benim.
Gel orada otur Ecrin.
İnek yok bile. Burası uf.
Ecrin. Git orada otur bak sen de anasını. Git orada.
Onlar benim.
Evet arkadaşlar şimdi Poco ile oynuyoruz.
Benim. Onlar benim.
Ecrin. Git orada otur bak orada otur.
Benim.
Bombardino, krokodilo, brr brr patapim.
Benim. Benim.
Brr brr
Benim.
Ecrin.
patapim, brr
Benim.
Ecrin bana bak.
patapim, brr brr patapim.
Ya benim.
Ecrin.
Pada pada
Benim.
Orada otur git orada otur.
brr brr pada
Benim.
brr.
Benim. O benim. Anne, anne, babaanne sana yapıyor.
Evet arkadaşlar, bu Colt da çok kötü. Ko- Pardon, e, ismini unuttum lan, senin ismin neydi?
Benim.
Bunun ismini unuttum arkadaşlar.
Benim.
Yorumlara yazın, ismini unuttum.
Ya benim.
Bir saniye. Ha, Poco'ydu ismi.
Ya benim.
Çok özür dilerim. Şimdi Fang'la oynuyorum.
O benim.
En az kupalı karakterim Fang.
Benim.
Hepsini sırayla test ettireceğim. Krokodilo krokala.
Kırk
Son karakterim arkadaşlar.
Ya kardeşine niye diyor?
Sonra Colt'la da Colt'la da sizin için tam on tur oynayacağım. Colt'la sizin için. Kaka şu kartı. Dur bir.
Ama köpek ben hiç korkmuyorum
Bombombini bombombini bombi guzini. Brrr, patapim pim. Evet arkadaşlar, Fang'la da yenildim. Şimdi arkadaşlar hangi karakterlerle oynayacaktım ben? Ha, Colt'la tam on tur oynayacağım sizin için. Colt'um nerede? Colt'u seçtim. Colt'la arkadaşlar ben boşuna demiyorum, ben Colt'u çok seviyorum diye.
Şu yılana bak.
Ne kadar güçlü olabilir ki?
Çok güçlü. Evet arkadaşlar, belki Edgar'ı bile uzaktan öldürebilirim. Yani Edgar oyundaki en iyi karakter ama uzaktan bile öldürebilirim. Belki. Burada belki, belki. Belki diyorlar yani.
Karakterlerinde var mı la?
Trala, tralalelo, tralalelo, tralalala. Tralalelo, tralale. La. Bombardino, bombardino, crocodilo. No. Bombardino, crocodilo, crocodilo.
Kılıç daha çok götürüyor. Bak o Lili'yi şu an öldürememiştim.
Lin, barello, cocosini. Bombombini, bombombini, bombi guzini. Brr, patapim pim, patapim, patapim pim. Tung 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 iftar. Cappuccino assassino, cappuccino assassino. Free to free ufla, free ufla, bla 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 bla. Ora saturno saturnita, ora saturno saturnita. Ballerina cappuccina, cappuccina, ah.
Oğlum adamlar da diyor ki şey, acaba o o şey İtalya karakterlerini yapan adam bu mu diyorlar.
Aa, kuyu buldum.
Ben gidip jacuzzi'de birazcık yatacağım. Oh vallahi.
Like you body, come on, come on, like you body. Arkadaşlar çok kötü oynadım. Yani yani çok kötü oynadım ya.
Konuşamıyorum.
Yani aynen öyle.
Sabunum düştü.
kırk dört yetişmiyor.
Elitler bilmem.
Sabunum düştü.
iki yüz elmas aldım.
Ben Ali efendim.
Acaba şuradakiler neymiş? Sonraki bin. Oho, çok güzel.
Ben Ali.
Görevlere bir bakalım şöyle bir arkadaşlar. Aa arkadaşlar sizin için görevleri yapacağım. Poco'yla bin has, o yüz bin hasar vermem lazım. Şu ilk başta be,
Tralala tralala benden kaçıyor geliyor.
yani çok karakter öldürmem lazım. Yani siz bana salın, mükemmel bir video olacak.
Bak deniz
Like you body, come on, come on, like you body, like.
Çok anlamadım.
Arkadaşlar iki, üç tane Colt var.
Gidiyor gidiyor.
El Primo. El Primo. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
Bak tralala.
Primo. Primo gel lan buraya.
Tralala tralala birazcık garip yapmışlar.
Harbi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Like you body.
Şunun canı beş mi var?
Come on, like you body. Arkadaşlar Edgar ağzımda bile değil ya. Çıldıracağım.
Çıldırma.
Ya o değil ya, Edgar ağzıma yani dibime geldi olmadı.
Bak Ronaldo'nun ha, aynı hareketini yapıyorum.
Anneannem Edgar'dan ne alması ben bile bilmiyorum.
O da şey yapmıştı da Erol'u yapıyor ya.
Arkadaşlar sadece bir kupa bir kupa bir tane daha alırsam like you body, come on, come on, like you body, like you body.
Bak bu tutun sonuç canına susamış.
Kazandın mı ki?
Arkadaşlar inşallah koltuğu da sekiz seviye yapmayı planlıyorum. Koltuğa da hiper şarj alacağım.
Bak canına
Koltuğun şu an hiç hiper, hiper şarjı yok. Hiper şarj olacağım o yüzden. Belki de bugün bile hiper şarj alabilirim.
Tralala tralala tralala.
Like you body, come on, come on, like. Lan kaç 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 oğlum. Nisan kaç mısın?
Başla.
Bey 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 bey. Ems. Gel lan buraya. Şerru. Ya adam yedi yüz canla beni nasıl öldürüyor? Bu karakter inanılmaz.
Bin tane bakıyorum.
Kötü ki.
Colt yedi seviye, evet. Alabiliyorum hiper şarjını ve hızlı dolum. Colt anında iki mermi doldurur. Bekleme süresi on bir saniye. Gümüş mermi. Colt bir sonraki saldırısında tek bir atış yapar. Bu atış normal saldırısında iki mermi kadar hasar verir. Üstelik engeller ve düşmanı delip geçer. Bekleme süresi on altı saniye.
Dır dır.
Trala tralala.
Gerçek şey yapacağım.
Okul
Sen buraya bağlı mısın internete?
yok.
Annemin interneti var.
Hayır. İnternetsiz oyun çünkü.
İki tane mi acaba hiper şarj alsam ya? Bilemedim ki. Aa, El Primo'nun hiper şarjı var mı? Bir tane var.
Tralala. İnşallah tralala tralala
Göktaşı kuşağı.
Senin telefonun
oyunu
Bu
yok mu?
oynuyorum.
işime yarayabilir belki, bilmiyorum.
Senin telefonun yok mu? Var içeride.
Bak oynuyorum altmış dört M B.
Colt. Colt. Hızlı dolumu aldım.
Benim.
Burada
Benim.
Lazım onu
yirmi ya vardır.
Benim. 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 Benim.
Çünkü kaktüs yedi ya.
Ama bence bu fazla işe yaramaz ya.
Ama tralala.
Pardon kanka.
Sıkıntı yok.
Bu tralala tralala ne kadar şanssız.
Arkadaşlar Colt'la şimdi anlamadım ki acaba Colt, bakın bu videoda almayacağım.
Buzdolabı ve
Yorumlara yazın. El Primo'yu mu alayım yoksa Colt'u mu alayım?
yorumlarınızı sabitliyorum.
Yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar, ben de bekliyorum.
Ben beklemiyorum.
Gerçekten yorumlara yazın.
Ben sizi sevmiyorum. Siz tam bir
O yorumları doğru, doğru bilenlere de kalp atacağım. Colt'un mu hiper şarjını alayım yoksa El Primo'nun mu?
Şarjın mı yok?
Lan bana bak, bana kalsana lan.
Yorumlara bekliyorum. Tamam.
Yeter de şarjı şey
Tamam kanka.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar burada
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.